Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Bak short bakıyorum, sikerim belanızı ha.
Ural düzgün konuş.
Açılmasan bakabilirsin Murat.
Kim nereye gidiyor?
Muhammed Mit benle Hikobe yok.
Ben her zaman ben her zaman bir Muro sadece B, hepiniz A gidin.
Tamam ben tek benim gidin.
Ben geleceğim sana doğru Muro.
Tamam.
Muro ben tünele gidiyorum.
Tamam git. B hareketlenmeyi var ha, ses var.
B. Amına koyayım öldürürüm.
B B koş.
B dönün, B dönün, çabuk B dön.
Sen nasıl öldün?
Oha oha. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Sen nasıl öldün?
İlk gelenin günahı olmaz.
Mao sen nasıl öldün?
Adam üzerime açıldı, tek attı amına.
Vay amına.
Direkt tek at, tak, vurdu öldü. Ben hiçbir şey çekmiyorum.
Uçuyorum amına koyayım. Şahitlerim var, bak bak bak.
Şahitlerin yok kural bak, yerindesin amına.
Aynen.
Yere bakıyorsun diyorsun uçuyorum. Abi bu harbiden uçuyor bu amına koyayım.
Aynen salak gibi.
Bu uçan adam Sabri değil.
<laughs>
Bir tane bakıyor. Bir tane daha mit var.
Raşla raşla raşla.
Amına koyduklarım tam vuruyorlar. <laughs> Vuramadı beni.
Raşla solda.
Amınıza koyayım.
Oğlum adam helal.
Bak.
Sen de onu öl, ace alsın amına koyayım. Sen de onu öl.
Bunu ölmem siksen ölmem. Oy. altmış dört o da bir şey.
Hiledir ha şey Big Boy. Sana söyleyeyim rush yaptığımızı ihtimali yok amına. Kimse rush yapmıyor. Atın atın.
Muro kapatsana midi. Midi kapatır mısınız?
Bekle kapatacağım.
Ama ucunu kapat.
Ya Uro.
Ne oğlum kapattım.
Bak bak. Lower var bir tane. Lower var bir tane de mid var, doksan altı yemiş.
Amına koyayım biliyor la.
Biliyor biliyor. Çok rahat biliyor.
Oğlum bu ne lan?
Bura var mı bir tane bir tane?
Short'tan gelmiş biri.
Mid var hala.
Piko short'a dikkat.
Hileyi aldım ha.
Hileyi aldım ha.
Nice.
Short'tan girmişti.
Buraya gölgesini görüyorsun adamın.
Tamam atlasın. Bekliyor bekliyor orospu çocuğu bekliyor.
He. Yapma be. Neyse.
Sağlık olsun.
Eko. Üç tane bakıyor.
Yo yo tek bakıyor, üç tane değil.
Biz üç tane oğlum, manyak mısın?
Short bak.
Aa, flash'ı geldi.
Bura short'a kal.
Ma beklesene geleceğim, ma bekle.
Bura var biri.
Hüseyin geri çekil.
Flash attı.
Bir kişi tek gördüm ama.
Beni nasıl biliyor şerefsiz, bak bak.
Üç kişi. Hepsi burada.
Aa.
Baba nasıl bana sıkmaya çalışıyor. Hile öldü. Oğlum Eray sen de.
Short bak, short, short, short bak.
Uğur oğlum ne yapıyorsun? Niye oraya kaç?
Ya. Gördün Ural. A W P'dir, dikkat et. Yemiş senden, sendedir o. Süpersin.
Sen süpersin ya.
Süper.
Keleşi al, keleşi arkada keleş var. Oo bizim de bir el alıyor götleri kalkıyor. Burada keleş var burada.
<laughs>
Abi ya. El alıyor direkt şorta koşuyor. Niye?
Boş yapma lo. Boş yapma amına.
Kes sesini öyle.
Sana amına koyarım ha. Evet.
Şu short bak sen.
Tamam. Tamam paşam tamam.
Muro ucunu şey yap.
Bakıyor bakıyor. Onlar da oraya smoke atmış mı?
Hüseyin short.
B bende oğlum.
B döneyim mi?
Murat dönelim mi?
Başka.
Bomba bom. Bomba B'de. Lower'a dikkat edin.
Murat ben mid var.
Mit var, mit var, mit var.
Şey bende pencere. E Lower'daki gelecek ha, ona yer yapıyorlar.
Muro. Oğlum taşak mı geçiyorsun sen benimle?
Pencere dedim bak. Ne dediler?
Lower var olabilir yani bilmiyorum.
Short. altmış vurmuşum orospu. Low'dur low.
Nerededir?
Short.
Short'taki biri düştü.
Short'tadır, gösterme İko.
Short düştü. O düştü ya.
B'dedir büyük ihtimalle Muro, B geç.
Ben burada kalıyorum beyler.
Adam B'dir Muro, gösterme. Gidin B'ye, gidin B'ye.
H S'ymiş altmış beş. Love diyen ki hangi maldı? He?
Ben sana salmışım.
Ben de pencere bakıyorum.
Oğlum ben kapıdayım zaten, sen niye penceresine bakıyorsun?
Öldünüz ikiniz, hayırlı olsun. Oo tamam öldü öldü. Koş koş.
Bombaya düştü.
Efendim. Dediler dediler iki mit bekle bak dediler.
Ben birini öldürdüm, öbürüne bakıyorum, sen niye
İşte ben öbürüne baktığını tamam bak o haklısın. O haklısın tamam o haklısın, şey yapma kendine. Var oğlum iki tane A P var yerde, sana atarlar, niye şey yapıyorsun? Kendini tırşlar yapıyorsun.
A W P attın lan bana.
Bana bir şey atın lan.
A W P istiyor.
Ural A P şey at. Ural bana bir şey at Ural.
Abi A W A W P'mi geri ver sana sesi vereyim.
Salak mısın oğlum, S S C niye alıyorsun?
Oğlum.
İşte koçu nerede ne diyor?
Oğlum S S C niye aldın kendine? Abi aug alsaydın ya.
Baba gitti.
Abi kim silahımı aldı ya?
Ya sen ne adesin ya bu konularda.
Gitti İko.
S S.
Neyse can sağ olsun.
Oğlum aug alsaydın.
Yok bırak ben aldım yok.
Hiko mit bak Hiko kardan mit bak. Hiko kardan mit bak.
B smoke geldi.
Tamam tamam biliyorum.
B'de biri var.
Dönelim mi be?
<laughs> Adamlar ekodurlar ha.
Biri bot oldu. Beyler temiz galiba.
Muhammed sen buraya bak, Muhammed buraya bak, B bak.
Dönelim mi?
B bak Muhammed, B bak.
Mit var, mit var.
Dönüyorum ben Murat'a. Dur dur Murat sen burada kal.
Bırak gelsin Muhammed.
Bomba B'de.
Nerede?
Mit mit mit.
Oğlum! Sen long tutmuyor muydun?
Adam mid midir?
Sana dedim ya gidiyorum ben Murat.
Mid'de de var, long'da da var.
Sana dedim ben gidiyorum, orada kal dedim.
Hayır mikrofon var, konuşma var. Hayır, niye basmıyorsun?
Yapma be. Ama söyledim ha.
Abi vallahi billahi kulaklıktan o ses çıkmamış. Bastın mı emin misin?
Yok basmadım dedim, yanımdasın duyuyorsun. Söyledim ha dedim ben Murat'la yanıma gidiyorum.
Yemin ederim.
Neyse sıkıntı yok.
A W P'yi sevleyecek Nuri. Ya ilk top. Çekeyim mi A W P?
Ben çektim.
Üç tane A W P, kusura bakmayın.
Yok.
Ben çekeyim, çekeyim mi dedim, çek dediler ama.
Ben duymadım bir şey.
Bir şorta bak.
Tamam ben gidiyorum şorta.
Flash geldi.
Sen kara gitsene kar kar.
Piko buradan bakacaksan ben mid bakayım amına.
Buradayım buradayım ben buradayım. Geldi adam.
Şorta.
Short geldi mi short? Süpersin Murat. Nice. Bırakmıyoruz burayı. Short,
Short düştü, A da düştü.
Muro sana gelirler, sen orada kal.
Yardıma gelelim Murat.
Mure döndü amına koyayım.
Muro bak sen bunu çok yapıyorsun ha.
Hiko burada kal.
Short.
Tamam buradayım ben.
İkisi de orada sanki.
Buraya girsen, girsen mid bakacağım ben.
Nerede?
Hiç yer biliyor ya. Middedirler.
Nerede nerede?
Short short short.
Ha.
Oğlum sen niye bırakıp geliyorsun?
Kimse yoktu orada. E kimse yoktu oğlum, ne yapacağım orada? Sonra gelmesem de kızıyorsunuz, o yüzden geldim amına koyayım.
Atabilecek var mı?
Bana aug at Mehmet ya da M dört fark etmez.
Bir şorta baksın, biri de araç. Ben de bir
Short ben bakıyorum.
Ee, şeye geç. Hüseyin sen de karda.
Yerimizi aldık.
Bizi aldık.
Aa, flash'ı geldi iki tane.
Tamam.
Muro mid var.
Çok iyisin Hüseyin.
Short var mı short?
Muhammed gel B'ye geç, ben bir de bakayım.
Adam yakındır büyük ihtimal, çıktım canmazdır.
Şorta dön, şorta dön, şorta dön.
Ya nasıl gördün beni amına koyayım sizin içinden ya?
Bana bırak, bana bırak bunu.
Bak piç nasıl çıktım?
Oha lan!
Muro körüm.
Bu ne oğlum?
Bu ne oğlum?
Tamam Muhammed gideyim.
Yuh!
Yuh. Bu sarı hiledir ha.
Bu sarı hiledir ha.
Ne şorta kim bakıyor?
Beyler şorta kim bakıyordu?
Ural.
Abi baktım sen orada sıkıştın, Hüso öldü amına koyayım dedim geleyim sana desteğe.
Şortta bırakacaktım. Muhammed geldi.
Short'tan mı geldi? Ciddi misin?
Bir defa olmadı. Rusça küfür edeceğim onlara. Hüseyin çok
Sen çok açılma.
Short'a smoke geldi. Short girdi.
Short girdi. seksen dört
seksen dört yemiş.
Short
So long box. İki kişi short, iki kişi short. Bu geldiler, girdiler, girdiler.
Dayı girdiler diyorum.
Yer biliyorlar lo.
Biliyorlar, biliyorlar.
Yer biliyorlar amına koyayım.
Yo hile oldukları çok belli de.
Hile oldukları çok belli de.
Anancı mı?
Ya kaçırmıyor bir daha amına kodum ya. B geldi.
Dönelim mi?
Oğlum görmedim amına koyayım B'dirler. Oğlum oynasanız da çabuk hadi.
Mid var.
Arkandan geliyor.
Mid var arkamda.
Arkandan geliyor.
Amına koduklarım. At kafaları.
At kafaları.
Ee, Muro bir tane smoke al şey at. Ya çekme herhalde amına koyayım bekle. Muro bir tane smoke at araç yapalım.
Tamam siz gidin, ben atıp geleceğim.
Ya araç diyorum amına koyayım bak sikeceğim ama ha. Ural.
Yap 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 yap.
Elimdekine bak.
Elimdekine bak.
Ya Ural siktir git amına koyayım ya.
Gelsene aptal.
Ya.
Bekleyen bir kişi var.
A W P bekliyorum Murat.
Arabanındır.
Short girdi. Bak short bakıyorsun değil mi sen şu an?
Araba arkasındadır.
İyiydim iyiydim. Ya bu nasıl bir hile ya?
Muro midi kapatsana.
Sikerim lan, oyna kafana göre amına.
Beyler short. Beni short'a bak. Short short.
Short bakıyorum.
B'dirler adamlar. Adamlar B'dir diyorum bak hala A'dasınız.
Orospu çocuğu böyle bir pik mi var amına koyayım?
Ya siktir it lo. Amına koduklarım ya. Böyle bir pik mi var amına koyayım? Nasıl xantaress misin sen? Nasıl bir smurf'tür diyelim smurf'se. Sikeceğim amına koyayım ya. Bak hadi bak şimdi şey yapacağım.
Oha oha oha.
Flash varsa bir tane atsanıza.
Allah için gidin gidin. Allah için gidin.
Flash attım.
Biliyor orada olduğunu.
Biliyor biliyor amına koyayım. Bak bak bak.
Oha lan. Oğlum bari hile amına koyayım. Bari hile yani ya.
Çok saçma amına koyayım ya.
B'ye gidecekler. Vural var, çıkma dur. A W P'dir bakıyor. Flash'ın var mı?
Doldur yok. Oha. Abi hile derler ya. Çok iyiler, çok iyiler.
Hile değiller, dünya alem beni siksin.
Bana nasıl İkbal'in yerini biliyorlar amına koyayım.
Amına kodumun çocukları ya.
Bu droplayabilir misin bir şey?
Vural versen onu.
Buraya kal ona.
Short var ha.
Long da var.
Tam sen long bak amına.
doksan beş yemiş ha, doksan beş yemiş. Bomba varsa at ölsün. doksan beş yiyen adamı da
Ama nasıl söylüyorlar lan?
Lan
doksan beş yiyen adamı da
Oyun
bu çocuğu öyle bir
öldür amına koyayım
oynuyor işte.
yeri biliyor ha.
bari. Bari öldür.
<laughs> Amına koyayım.
doksan beş doksan beş yemiş.
A W P var amına koyayım. Ne olmuş doksan beşinci? A W P tek atıyor.
Al kuru sıkı vur amına, rush'lı ölsün orospu çocuğu. Zaten kazanamayacağız ki.
Orası çocuğu da G G yazıyor.
Kimi? Botsunuz bot anan gibi amına kodumun çocuğu.
Ee, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Rank olmayan biri çıksın teslim olalım.
Ya gel buraya gir hadi.
Yok amına koyayım, girme abi.
Rank olmayan biri çıksın.
Girme abi. Gir be amına koyayım, hayırdır?
Flash'ımı üstten atabilir misin? Hadi aldıysan.
Ben de
Aldım aldım flash'ını. Üstten atacağım.
Bro lower bak.
oğlum baksan ne sikereceğim. Sikiyorlar amına. Kapıda öldür lo.
Hunter reload yap.
Hepsi hile amına koyayım.
Arkanda.
Sağda sağda.
Geldi aşağıda.
Ha, altta altta. Adam.
Helal lan.
Amına koyayım. <laughs> Kral.
Ma ben o, o gün yapmıştım ya. Şş, benim o gün üç kile benzedi ya.
Sen üç almıştın ama o dört aldı.
Açtın mı lan annesiz ya? Ağlama. Zırlama.
Hadi hadi seri long. Hiç durmayın ha.
Ne oldu?
Longa uzaz boş yapma. Gene beygir.
Flash atacaksınız.
Hunter.
Ya hiledir lo.
Lower var bir.
Lover arka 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 arka.
Lower var ha.
Üste bak, üste üste. Gelmiş lan. Aa ölmüş.
Lower geldi.
Lover'a bak Hüso. Hüso. Hüso gösterme.
Window var.
Hüso. Lover geldi, lover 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 geldi.
Bakıyorum sakin.
Helal. Yukarıda. Helal, zıplayarak da vurmazsın.
Sikin amına koyayım. <laughs>
Silah keleş atsana bana. Lika lika lika.
Al al al.
A B mi yine?
Ha amına.
B B.
Bombayı alın, ben ada öldüreceğim. Şu akşamları öldüreceğim.
Dur dur gitme, dur dur bekle.
Tamam tamam çabuk.
Arka gelecek.
Giriyorum.
Gitme Ural, gitme Ural, A P'dir.
B'de.
B'de.
A dön, A dön, A dön Mure. İlk bu A'ya yakındır. A dön, A dön, A dön.
Geldiler Muhammed.
Sesi aldım. Muhammed sesi aldım, Muhammed sesi aldım. Tamam buraya.
Girdi Mure, sende ilk bu. B gitmedi, A gitti ya. A'da kimse yok kanka.
Yapma be.
Oğlum nasıl gözükmüyor adam? Ben ben o yüzden şey yapmadım ya.
Murat B'de var mı?
Ya siktir, yanlışlıkla oto çektim amına koyayım ya.
Yanlışlıkla.
At bana. At bana.
A P çekecektim, onu çektim ya.
Seri A, seri A.
Ya sikeceğim ama ha.
Özür.
<laughs> Yemin ederim. Amına koyayım ya.
Oha.
Murat atacağım flash sikeyim.
Adam arkada beni görüyordu oğlum. Ya siktir it orospu çocuğu. Yanarak öldü.
Siktir edin amına koyayım. Gelin tadını çıkaralım. Hadi araç.
Ma sen niye öldürdün onu? He?
Ya full rush yapalım. Full rush yapalım amına.
Bir de no scope attı piç.
Aa.
Aa, amına kodum.
<laughs> Tamam teslim olun, teslim olun. Ben çıktı buradadır. Gül tara tara tara. <laughs> Onu öldür bari. O nedir amına koyayım? Onu öldür bari.
Sikerim hep bir verin amına kodum.
Hadi teslim olun hadi. Baba çıktı valla.
Bir oyun daha, bir oyun daha.
Valla iki saat şey yemişim.
Tamam şeye gir.
Ya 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 gerek yok. Ya Smurf'ın da anasını sikerim, bana ne amına koyayım. Maçı niye sayıyorsun ben orospu çocuğu, ben boşuna mı çıktım cezaevden? Piç kurusu. Ya sikerim lo.